Merhaba arkadaşlar, hepiniz Çobanın Gözünden kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Şimdi bugün yavrumuza bir test yapacağız arkadaşlar. Şimdi şurada ölü bir kuzu var. Ölü doğdu yani. Annesi ölü doğum yaptı. Şimdi köpeği başına götüreceğim. Ben biraz saklanacağım. Bakalım köpeğimizin, yavrumuzun hareketleri nasıl olacak? Şimdi hep beraber izleyip göreceğiz. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. Köpeğin şu anda haberi yok. Gel. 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 Şu anda köpeği bıraktım. Köpek kuzuya doğru ilerliyor arkadaşlar. Evet. Köpek kuzuyu gördü. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Şu anda kuzu ölü yani. Annesi tarafından ölü doğdu. Bakalım. Şimdi ben biraz saklanacağım. Bakalım köpek onun başında ne yapacak. Şuraya ben saklanayım. Ben burada saklanacağım birazcık arkadaşlar. Köpek beni görmesin. Köpeğimiz benim yanıma doğru geldi. Çok acayip saklandığım için köpek beni gördü. Bakalım biraz bekleyeceğiz. Bakalım köpek ne yapacak? Köpek ama biraz çok yakına saklandık herhalde. Köpek beni erken bir şekilde gördü. Şu anda biraz bekleyeceğim. Bakalım köpeğin gitmesini bekleyeceğim. Kuzunun başında bakalım ne yapacak. Çok acayip saklanmışım. Çok görünmezim resmen. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel aslan gel. Gel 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 gel. Şu anda aç yani köpek. Tam doyurmadım. O yüzden yerleri falan kokluyor. Yemek arıyor. Gel. Buraya. Kuzuyu başta yaladı falan. Ölü olduğunu anladı herhalde. Gel gel. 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 Kuzumuzun ölü olduğunu anladı ama ben onu kesmediğim için şu anda yemedi arkadaşlar. Bakalım biraz sonra yine saklanacağım. Şimdi ona bir parça ekmek vereceğim ödül olarak. Bu çok önemli. Yani doğru yaptığını anlasın. Bak kuzuya doğru geliyor. Tam yaklaşmıyor. Bir daha geliyor kuzuya doğru.
Hadi dur da. Şimdi ben ona ödülünü vereyim. Keş. Aslanım benim. Kuzumuz ölü, bakalım köpek gerçekten şu anda güzel davranışlar sergiliyor. Başta kuzuyu bir yaladı. Ben biraz gerçekten biraz korktum da şimdi kuyruğunu falan yiyebilir. Çünkü ölü olduğunu anladığı için. Herhangi bir tepki vermedi. Ben gerçekten güzel bir yere kaçamadım. Çok köpeğin yanına kaçmışım. O yüzden şimdi ben bu duvarın arkasına saklanacağım biraz sonra. Bakalım köpek ne yapacak. Bakın ekmekleri yiyor. Kuzuya hiçbir şekilde bir zarar vermiyor. Ama biraz sonra bunu kesip köpeğe vereceğim. Fakat parçalayacağım. Mesela kolunu ayıracağım, bacağını ayıracağım. Şu anda hiçbir şekilde köpek kuzuyu yemiyor arkadaşlar. Bakın ekmeği yiyor. Kuzuya hiçbir şekilde zarar vermiyor. Halbuki biraz sonra onu yiyecek ama. Şu anda aç. Onu yiyecek biraz sonra. Şöyle biraz ödüllendireyim köpeği. Ödüllendirmek çok önemli arkadaşlar. Aslanım benim. Şimdi ben şu duvarın arkasına kaçacağım. Bakalım kuzuyla köpek burada neler, neler yapacaklar. Hemen saklanayım. Başta saklandığımız yer hiç güzel değildi. Ben burada birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Köpek beni görmesin. Şöyle bir delikten falan köpeği seyretmeye çalışacağım. Bakalım kuzuyla ne yapacaklar. Bak kuzu yaklaştı. Kuzunun başında şu an köpek aç arkadaşlar. Bakın. Başta bir yaladı köpek kuzuyu. Ben biraz burada. Köpek şu anda benim onun ödüllendirmemi bekliyor arkadaşlar. Kuzuyu yemediği için. Ben ona ödül vereceğimi zannediyor. Yavrular da ben böyle eğitiyorum köpeklerimi. Zaten önemli olan köpeğin içinde olması. Yani siz ne kadar yapsanız da köpeğin içinde olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Köpeğin içinde olacak. Biraz da sahibi gayret edecek. Ortaya çok güzel sonuçlar çıkabilir arkadaşlar. Bak şu anda aç yani köpek şu anda aç. Ama kuzuyu biraz sonra yiyecek. Ama parçalanıp yedemediğim için şu anda hiçbir şekilde kuzuyu yeme şeyi göstermiyor. Sakın yeme onu oğlum. Sakın yeme. Keş sakın yeme. Tamam mı?
Biraz sonra yiyeceğini biliyor. Böyle olanları sürekli bu köpeğe veriyorum. Parçalayıp vereceğim biraz sonra. Bakalım ne olacak. Şimdi ben burada biraz şöyle bir iki dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Köpek beni görmesin. Çünkü beni gördüğümde benim ona kızacağımı zannediyor. Yani kuzuyu yememesi için. Bazı arkadaşlar buna inanmayabilir. Burada bizim amacımız böyle köpeğimizi güzel bir şekilde eğitmek. Ama köpeğin için, yani şunu dikkat edin, köpeğin içinde varsa, eğer içinde yoksa sizin de yapacağınız bir şey yoktur. Şimdi ben biraz bakalım. Acaba şu anda ne yapıyor köpek? Keşke şöyle bir delik falan olsa oradan bakabilseydik ama şimdi bakacağım. Bakalım ne oluyor. Allah büyüktür. Kuzuya bakıyor arkadaşlar. Köpek şu anda kuzuya bakıyor. Kuzuya bakıyordu, beni gördü şimdi. Ne oldu? Aslan parçası seni. Yiyor musun? Kuzu yemiyor musun? Söyle bakalım. Yiyecek mi? He? Yer misin ya da? Biraz sonra yiyeceksin. Sabret. Bakın kuzunun başında yattı. Şimdi ben burada biraz gezeceğim. Şurada bir delik falan olsa onu güzel bir izleyebilirdim de. Şu arkadan izleyebilirim arkadaşlar. Onun haberi olmadan onu izleyeceğim. Başında yattı. Şimdi biraz sonra parçalayıp ona vereceğim. Ama burada bakın böyle olduğu zaman parçalayıp verin. Parçalayıp vermezseniz gerçekten ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Parçalayıp verdiğim için hiçbir sıkıntı yapmıyor köpek şimdi. Burada biraz duralım. Bana bakıyor köpek. Biraz hışırtı geldiği için şu anda. Biraz daha bakalım ne yapacak. Önemli olan parçalayıp vermeniz yani. Sakın parçalamadan atarsanız köpek iyice diğer sağlam kuzular da yiyebilir. O yüzden şu anda başında bekliyor. Sürekli ben ona parçalayıp veriyorum. Yavruları parçalayıp vermek çok önemli. Bakalım şimdi ne yapıyor. Keş. Şu anda etrafı kolaçan ediyor. Aslan parçası. Gel, gel. Keş. Aslanım benim, aferin sana. Şimdi biraz sonra kuzuyu parçalayacağım. Köpeğe vereceğim arkadaşlar. Sınavı böyle böyle geçiyor köpek. Sürüye kabul ediliyor. Gel bakalım gel. Gel buraya. Gel. Gel bakalım gel, ödülünü al bakalım. Şimdi bakın kuzunun üzerine bunları yerleştireceğim. Bakın yalıyor. Ama hiçbir şekilde kuzuya zarar vermez. Hiçbir şekilde.
Biraz sonra yiyeceğini biliyor ama kuzun. Ama parçalamadığım için yemiyor şu anda. <sighs> Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. Böyle köpeği ödüllendirin arkadaşlar. Sevin de. Aslan parçası. Aslan parçası. Böyle başında bekle, tamam mı? Tamam mı? Biraz daha kuzunun üzerine ekmek koyalım. Gel bakalım. Şu anda köpeği doyurmadım. Aç bir şekilde bekliyor. Yani nefsine zincir vurmuş bir şekilde. Şu an kuzu taze taze yiyebilir. Daha kuzumuz sabah annesi doğduğunda ölmüştü ama sabahtı yani. Bir iki saat önce filandı. Ama kuzuda hiç, köpekte hiçbir yeme reaksiyonu gözükmedi. Gördüğünüz üzere üzerine de koydum. Sakın yeme oğlum. Sakın yeme. Sakın yeme. Böyle günlerce başında bekleyebilir arkadaşlar. Bizim onu ödüllendirdiğimizi biliyor. Aferin benim aslanıma. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın da hoşça kalın. Aslan. Bana bak. Bekleyeceğim böyle. Şşt. Aslanım benim.